Hepsi göz alıcı, rengarenk, parıl parıl. Zümrütten yakuta, elmastan kuarsa iki yüz elli milyon liralık değerli taş kaçakçılığı İstanbul Havalimanı'nda son buldu. Hepsi polisin hareketlerinden şüphelendiği bir yolcunun üzerinden çıktı.
Pırlanta, sedef, zümrüt, yakut, artemis, kuvars, yüzlerce değerli taş, iki yüz elli milyon liralık kaçakçılık İstanbul Havalimanı'nda son buldu. İstanbul Havalimanı'ndan Türkiye'ye giriş yapan bir yolcu hareketlerinden dolayı şüphe çekti. Üzerinde yapılan aramada elli sekiz gram pırlanta ve altın takı ele geçirildi. Operasyonu genişleten ekipler şüphelinin Fatih'te bulunan adresini de bastı. Bir kişi daha gözaltına alındı. Evde yapılan aramadaysa dokuz yüz kırk adet değerli taşla işlenen kolye, yüzük, bileklik ve küpe bulundu.
İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele Şube Müdürlüğü gerçekleştirdiği başarılı operasyonda yüz elli bir kilogram değerli taş ele geçirdi. İçerisinde zümrüt, yakut, pırlantanın olduğu değerli taşların toplam piyasa değeri ise iki yüz elli milyon lira.
Ele geçirilen taşların yasa dışı yollarla Afrika ve Asya ülkelerinden Türkiye'ye sokularak piyasaya sürülmek istendiği öğrenildi. Gözaltına alınan iki şüphelinin emniyetteki işlemleri sürüyor. El koyulan değerli taşlarsa incelemeye alındı. İstanbul Emniyet Müdürü Selami Yıldız da operasyonla ilgili bilgi aldı. Personeli operasyondaki başarısı dolayısıyla tebrik etti.